Herkese merhaba, evimize hoş geldiniz. Bugün sizlere evimizin eşyalarını göstereceğiz. Yeni almış olduğumuz eve de en kısa sürede bu eşyaları taşımayı planlıyoruz. Gene buradaki eşyaları dikkate alarak yeni evin dekorasyonunu gerçekleştirdik. Şu anda görmüş olduğunuz ayna salonu hem daha ferah hem daha geniş gösteriyor. Bunu aynı evde tekrar uygulamayı planlıyoruz. Görmüş olduğunuz avize ışığı biraz az çıkartıyor ama görselliği çok güzel. Bu bulunduğu evde iki tane yer var. Ancak yeni alınan evde sadece bir tane avize yeri konmuş. Bundan dolayı yeni bir avize almayı düşünebiliriz ya da bunun bir tanesini kullanabiliriz. Evet, şu anda iki tane tabloyu görüyorsunuz. Üç boyutlu tabloyu. Bu tablonun arka fonu gri. Yeni geçilecek olan evde de biz gri olarak yaptık. Ve birebir aynı şekilde taşımayı düşündüğümüz için tabloları da gene bu şekilde aynı sırayla aynı şekilde götürülmesini gerçekleştireceğiz. Şu anda mutfakla salonu ayıran, Amerikan mutfak olduğu için ayıran separatörü görüyoruz. Bu separatörü özellikle seçtik. Hem fiyatı uygundu, hem salondan gelen ışığı mutfağa daha fazla yansıtıyor, hem mutfağın daha fazla hava almasını sağlatıyor. Aynı şekilde mutfaktan salona bakabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Yalnızlık çekilmemesi açısından mutfakta bir ayrı bir oda gibi değildi. Bütünü düşünülerekten biz bu separatörü seçtik. Çok kullanışlı bir separatördü. Eğer alacak olan kişiler olursa onlara da gene aldığımız yerin bilgisini verebiliriz.
Mutfakta görmüş olduğumuz ocak elektrikli ocak. Rezidanslarda ve yüksek katlı binalarda evin içerisinde doğal gaz çekilmesine izin verilmediği için elektrikli ocak kullanılıyor. Yeni evde de gene aynı durum geçerli olacak.
Evet, şu anda da giyinme odasını videosunu çekiyoruz. Giyinme odasındaki tüm mobilyaları IKEA'dan aldık. Gayet kullanışlı, modelleri güzel. Diğer yeni alınan evde de birebir oturacak şekilde bir odanın tamamı gene aynı bu şekilde dekore edilecek. Evde iki banyo ve iki tuvalet bulunuyor. Aynısı yeni geçilecek olan dairede de geçerli. İki banyo ve iki tuvalet olması her zaman bir avantaj olduğunu düşünüyoruz. Şu anda yatak odasını görüyorsunuz. Yatak odasındaki mobilyaları biz Art Design'dan aldık. Kaliteli işçilik ve malzeme bulunuyor. Biz özellikle mor rengine vurulmuştuk alırken. Abajurlarla da bu çok güzel bir şekilde kombine edilmiş durumda. Avizeyi ise IKEA'dan aldık. O da bizim mobilyamıza uyduğunu düşünüyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz iki tane aynayı biz Özverler çerçeveden almıştık. Yatak odamıza yakıştığını düşündüğümüz için bu ürünü aldık. Evimizi bizle beraber gezdiğiniz için teşekkür ederiz. Buradaki eşyaları yeni eve taşıdıktan sonra tekrardan bir video çekip sizlere nasıl durduğuyla ilgili bir video hazırlamış olacağız.